Selam. Selam. Annenler gitti mi? Gittiler. Abi ben çıkıyorum. Emrin var mı? Yok Halil, sağ ol. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ee? Ya... ...es teklifini kabul ediyorum. Ne yapıyorum, ne zaman başlıyorum, ne oluyorum anlat. <laughs> Güzel, çok sevindim. Tamam o zaman. Yarın başlıyorsun. Yarın ilk büyük toplantımız olacak ofiste. Mafyalarla mı? Bak Derya, iş adamları. Ağzından mafya kelimesini duymak istemiyorum, tamam Ya tamam patron da yani... ...kart vizitli mafyalar ne zamandır iş adamı oldu ya? Bak kızım sen densizliği bırak da... ...önce üstüne ışık, Güzel, hanımefendi şeyler al. Ya bizim de paramız olsa nasıl giyineceğimizi biliyoruz herhalde. Kotla da gelmeyeceğiz zaten. Oha, hepsi benim mi? Oo, sen avansya bu kadar para veriyorsan ayın sonunda ofisi benim üstüme yaparsın ya Yiğit. Temsil bütçesinden. Ne güzel bir temsil bu ya. Ya Yiğit belli ki zengin oldun. Gibi param var affedersin. Ya ne işin var senin burada böyle altınlarla takılarla? Ya buradasın ya ota galeride. Ya gencecik adamsın. Gez dolaş, hayatını yaşa ya. Ne için yapıyorsun bunları? Ha? Emir için mi, Sibel için mi? Allah Emir bugün işi bıraktı. Niye? Patronunu bizim masada gördü Nihat Bey'le birlikte. Sen Hariza'ya bağladın idealist demir. Of Kübra var, bebek var. Şimdi işten ayrılacak zaman mı ya? Ne yapalım Emir bu? Neyse bir çaresini bulacağız. Bak benim çıkmam lazım. Bir Selim'i görmem lazım. İstersen yolsuz seni bırakayım. Tamam? Tamam. Oh, ellerine sağlık. Gel otur. Kübra. Hı. Yüzükler aldım. Tamam, takalım o zaman. Nasıl geçti? mi? Önce sen söyle. Ben kapıya bakayım hancan. Mete geldi. Mete hoş geldin. Hoş bulduk. Vallahi kaynadan seviyormuş. Hemen bir tabak koyacağım sana yok, Mete. Yok yok çok sağ ol. Tokum ben ya. Gel otur ellerine sağlık. Oğlum istifa etmişsin. İstifa mı ettin? Pardon ya. Kübra bilmiyor muydu oğlum? İyi iş bulunca söyleyecektim. Evet istifa ettim ama gerçekten hiçbirimizin endişeleneceği bir şey yok. Ben hepsini halledeceğim. Tamam hadi oturun yemek yiyelim. Ya bence gayet iyi yapmışsın. Yani kusura bakma Mete. Babam falan ama Emir orada hiç mutlu değildi zaten. Ya yok ne kusuru. Ben daha önce arkadaşı uyardım Peder Bey konusunda da dinleyen yok işte. Hem şey, zaten sınavlara bir iki ay kalmadı mı? O zamana kadar sen de güzel güzel ders çalışırsın işte. Tamam. İyi bir boşluk olur yani. Ne var ya hallederiz. Zaten kira da ödemiyoruz. Ne olacak? mutfak masraflarını da ben hallederim. Tamam, gerçekten hallederiz. Hiç şu an üzerine konuşacağımız bir şey yok. Hadi yemek yiyelim. Tamam. Sen yemiyor musun Betül? Yok, yok. Dokun ben. Afiyet olsun. Yüzükleri keşke şimdi almasaydık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.